Hiç beğenmedim. Hiç güzel yapmamışsın ya. Hiç.
Bence çok güzel. Tadı da mükemmel.
Yemeyeceğim. Gidiyorum ben.
Tamam ben yedim oğlum. O da yememiş. Tabak.
Nam nam. Çok güzel. Sen niye beğenmedin ki?
Oğlum sen yiyecek misin?
Hiç beğenmedim.
Yiyeceğim ben baba.
İğrenç.
Tamam. Tamam sıkıldıysan yeme.
Yo, yerim. Nam.
Odana git ya da sen. Odana sen odana git.
Tamam baba, gidiyorum.
Ben kaldırmıyorum.
Kardeşim sen niye üzüldün yemeğini yemediğin için?
Ya yemeğin içinde çok baharat var abi ya. Hiç
Evet.
Bir şey olmaz ki baharattan.
sevmedim. Ben baharatı sevmem.
Erkek adam korkmaz ki.
Çocuklar yine bahçede top oynayacak.
Tamam baba.
Ben baharatı sevmiyorum.
Geldi top.
Baba buraya neden?
Koyuyorum ben oğlum top.
Tamam. Tamam.
Bir başlamayın, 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 başlamayın.
Kardeşim burası senin kalen.
Şimdi tamam burası benim kalem bak. Burası ilk önce bir şeyle oynayalım. Efe ile oynayalım. Hadi.
Ya baba ya. Ben en küçük
Vuruyorum baba.
Hadi vur.
kardeşim, en küçük kardeşim ben ya.
Gol olmayacak, hayır.
Atacağım.
Talha.
Ne baba?
Oha nasıl bir çocuk lan bu?
Gol!
Oğlum şimdi sonra şimdi seninle oynayacağız.
Gol, gol, gol.
Hadi oyna Talha sen ya da oyna.
Bakalım kardeşim nasıl?
Kardeşin senden. Hadi gol.
Tamam.
Hayır gol nasıl değil? Gol!
Atamazsın baba.
Gol! Gol oğlum gol gel. Girdi geri.
Ya
Geri çıktı.
Ben atacağım.
gidiyorum ben size küstüm ya.
Ben atacağım gol. Alın gol.
Tamam gol. Tamam oğlum gol. Tamam şimdi kardeşin küstü gel bize gidelim onun yanına.
Tamam.
Gideceğim bir şeyime valla.
Neredesin kardeşim? Nerede kardeşim ya? Kayboldu.
Beşin de gel.
Geldim baba. Dur geliyorum.
Tamam hadi siz ikiniz oynayın ben. Beşik birisi oynayın hadi.
Ya abi sen büyüksün, neden buraya geliyorsun?
Geldim baba. Gelirim ben.
Evet o şey Talha o küçük daha.
Neyse gidiyorum ben aşağı.
O da 5 yaşında. Senden bir yaş büyük ama şey onun da 5 olması lazım. Bazada yatacak değil ya.
Evet.
Ya üf ya, gidin ya, vallahi gidin, küstüm size.
Bazadan ben düşerim. Sen de çok küsüyorsun ay kardeşim.
Burada top oynayacağım. Babam topu götürmemiş.
Oyna. Ben şey alacağım.
Burada oynayacak bir ışık var.
Efe sen de gel oyna.
Tamam baba dur geliyorum. Ben şey süreceğim araba.
Abi.
Hadi gelin sizi bir gezdirelim. Gezdireyim gelin.
Baba beni beşiğe koysana.
Oğlum gel gezelim bir.
Ya beni beşiğe koymadın.
Oğlum gel arabayla gidelim bak. Kocaman 4 yaşında oldun hala beşik mi? Hadi bin oğlum.
Baba 4 yaşında daha bebişim ben ya.
Baba kapı kilitli.
Daha bebiş. Oğlum garajın kapısı var ya şey.
He tamam.
Üf ya.
Geldim baba.
Kardeşim hep öne biniyor. Ben hiç binemiyorum. Bu sefer arkaya bindi. İyi oldu.
Gidiyoruz oğlum. Nereye gidelim?
Dondurmacıya.
Tamam.
Dondurma, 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 dondurma,
Dondurma. Dondurma.
Dondurma evet gelin.
Dondurma.
dondurma.
Oğlum burası burası eski püskü olduğu için burada şey yok, sahibi yok değil mi?
Hepsinden alacağım.
Alın istediğiniz kadar.
Hı, tamam.
Hepsini alacağım.
Ben şeyli alacağım vanilya.
Bakın bende bu kadar var.
Aa çikolatalı.
Bakın sayıyorum.
Tamam hadi gelin.
1, 2, 3, 4, 5. Benim 5 tane dondurmam var.
Tamam hadi gelin. Hadi gelin.
Benim bir tane var.
Hadi gel.
Öne bineyim de görsün.
Ya öne bindi baba ya.
Tamam oğlum bir şey olmaz hadi.
Gıcık ya.
Sen şimdi.
Ya sen çok gıcık bir abisin var ya.
Bin oğlum.
Sen şimdi. Ben daha güçlüyüm senden. Bana bir vurur ölürsün. Seni bir döverim görürsün. Sonra da ağlarsın gidersin babana söylersin.
Hadi gelin oğlum.
Benim babam var. Senin baban benim babam.
Sus yalancı.
Ben yedim.
Seni hem bakım evinden aldık, çocuk bakım evinden.
Yalan söyleme sen de yok.
Oğlum yalan söyleme Talha.
Sen yoktun ki. Ben
Evet Talha sen yokken o vardı.
evet ben 1 yaşındaydım.
Annem beni vefat etmişti. Hem de bu benim kendi babamın kıyışıydı.
Hadi gelin de oğlum biraz sobanın başında oturalım.
Evet biliyorum.
Evet üşüdüm.
Oturun.
Tamam.
Ben oturmayacağım, ayakta duracağım.
Kardeşim de oturdu.
Ben oturmayacağım, istemiyorum.
Tamam.
Gidiyorum ben.
Bütün dondurmaları yiyeyim de hasta olayım.
Sonra da doktor da iğne popondan iğne olur.
<coughs> Baba hasta oldum.
Oğlum ne oldu? Gel oğlum hastaneye götüreceğiz.
Geldim baba.
Gel oğlum Efe sen de gel.
Koşun arabayı.
Ateşim çıktı.
O kadar dondurma yersen tabii olur öyle. Şimdi popondan iğne olacak.
Olamaz.
Olursun. Hadi gel bakalım.
Oğlum ben dışarıda bekliyorum.
Tamam. Ben kardeşimin yanına geleyim.
Gidiyor be doktor amcanın yanına. Doktor amca.
Buradayım oğlum, gözün görmedi galiba. Gel gel. Kardeşini çağır.
Tamam. Kardeşim.
Babamdan iğne yapıyorum.
Gel buraya. Batırdım.
Oh, iyileştim ya. İyileştim gerçekten.
İyileşmişsin kardeşim. Hadi görüşürüz.
Neredesin lan? Seni döveceğim.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Gel.
Doktor iyileştirdi mi?
Evet baba, onu döveceğim. O abim nerede?
Tamam kavga yok.
Al şunu, gel buraya. Gel buraya.
Al sana tokat.
Tamam.
Aa.
Tamam hadi oğlum bir arabaya gel.
<laughs> Öyle bineyim de kıskansın. Babam bana oyun aldı. Televizyondan oynayacağım.
Alamadım oğlum ben. Ne diyorsunuz siz ya?
Aldım baba.
Evet almışsınız ikiniz de.
Oynayacağım oyun. Oyunumla oynayacağım.
Oyuncağınla oynarım görürsün.
Ama ikiniz de PlayStation.
Bana maymun.
Gelin hadi maç açacağım size.
Oo, PlayStation.
Alın bakayım kolları.
Aldım baba ben.
Oğlum hadi bak bu uçağı sürün hadi.
Dur alayım baba.
Aldın mı?
Dur alayım.
Baba ben bitirdim. Kazandım. Ezik abi. Ezik.
Bitirdim. Ezik diyor. Efe sana ezik diyor.
Yo yendim.
Dur, bir dans yapayım. Dans. Dans bulun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. Hadi.